Gıda fiyatları mesela. Yine Allah razı olsun Mehmet Sekmen'den sevgili izleyenler, halk marketlerini açtı da insanlar en azından diğer marketlere göre bir %25'lik kar marjıyla o para ceplerinde kalıyor insanların. Bugün etin kilosu kasapta 700 TL ama halk marketinde yaklaşık 420 miydi en son? 420 TL idi en son halk marketinde ve çok da iyi et.
Hemen hemen yarı yarıya fark var.
Tabii Büyükşehir Belediyesi'nin kendi kesimhanesinde, hayvan pazarındaki yerinde kesim yapılıyor ve geliyor halk marketlerinde vatandaşa ucuz et sunuluyor. En azından bu noktada da Büyükşehir Belediye Başkanı'nı kutluyorum. Halk marketleri çoğalmalı Erzurum'da. Çünkü vatandaş en az, yani şunu iddia ediyorum, gidin bir alışveriş yapın, toptan bir alışveriş yapın, en az %25'i sizin cebinizde kalıyor.
Şimdi Erzurum'da zincir marketler, buna paralel olarak bir de üç harfliler vardı. Her gün farklı fiyatlarla vatandaşı adeta zulüm yaşatıyordular. Bunların başında o bağlı olduğu bir de federasyon var biliyorsun. Perder.
Evet.
Ve bu federasyonun başkanı da Erzurumlu bir zincir marketin de sahibi Ömer Düzgün.
Evet.
Üç harfli marketler geldiği zaman yerel marketlerden herhangi bir tepki, herhangi bir ses çıktı mı? Büyükşehir Belediye Başkanı bir proje başlattı. Çok da mükemmel bir proje. Halk pazarları, evet, onaylıyorum, seviyorum. Temiz, hijyenik, bakımlı ve fiyatları da çok çok uygun.
Ve evet, ona geleyim. Yani çok, hakikaten çok temiz marketler.
Şimdi, tabii ki hijyenik, temiz, özel güvenlik görevlisi var. Sıkıntı yok. Her türlü tedbir, her türlü dizayn, raflarıyla, meyve sebze reyonunun temizliğiyle, hijyeniyle 10 numara hizmete başladı. Fakat bu durumdan rahatsız olanlar, Ömer Düzgün ve saz arkadaşları diyeceğim, gizli gizli toplantılar tertip ediyor. Gizli gizli kararlar alınıyor. Gizli gizli çabalar içerisindeler. Neymiş efendim? Mehmet Sekmen önümüzü kapatıyor. Zarar edeceğiz, bilmem ne yapacağız. Peki ben buradan soruyorum. Bugüne kadar yıllardır Ömer Bey, Erzurum'da yükünü aldın gidiyorsun. Bir bina altında bir market, bir bina altında bir market. O binalar nasıl sahip olundu? O marketler nasıl açıldı? Kimin parasıyla açıldı? Değil mi? Vatandaş sana itibar etti, vatandaş seni benimsedi, kabullendi. Dedi ki Erzurum'un öz sermayesi. Peki sen ne yaptın? Ne yaptın abi? Şu karambolde her gün etiket değiştirdin. Ya bir kere Perakendeciler Federasyonu olarak şu yükselen enflasyona karşı ne gibi bir önerin oldu, ne gibi bir proje gerçekleştirdin veya çözüm noktasında ne dedin? Başkan Sekmen halk pazarını açtığı zaman zarar edeceğiz, paniğe kapılıyorsun. Halk pazarında makarna ne kadar? 20 lira de veya 21 lira de.
Markette ne kadar? 25, 90. Ya kusura bakma, vatandaş mağdur. Sen orada 3-5 kuruş kârı düşüneceksin, vatandaşı düşünmeyeceksin. Kusura bakma, buna da elbet bir baba yiğidi çıkıp der ki hele dur. Orada bir dur.
Evet, diğer illerin halk lokantaları var. Bizim de halk marketlerimiz var. Ben bunların sayısının daha çoğalmasını temenni ediyorum, arzu ediyorum.
Hemen şunu bak.
Çünkü artık insanlarda alım gücü diye bir şey yok yani.
Denetim mekanizması olmadığı için, marketleri denetleyen olmadığı için gel gidelim seninle. Özellikle bir market var, her ayın 25'inde indirim günü yapıyor. Sebzeler, meyveler yerlerde. Kapının önünde, marketin içinde değil ama nasıl? Son kullanma tarihi geçmiş yoğurt mu desem, burada bebek maması mı desem, burada aklına gelmeyecek çeşitli işte ton balıkları mı desem, bilmem neler mi desem, çikolatalar mı, bisküvitler mi desem. Kim bakıyor, kim sorguluyor, kim denetliyor? Hiç kimse. Adamın efendim belediye meclis üyesi, kimse kapısına yanaşamıyor. Oh ne güzel. Burada denetim mekanizması sağlam olsa, o etiketler her gün değişen etiketleri kontrol edecek yürekli, cesur bürokratlar olsa, bugün belki de bunları biz konuşmuyorduk, belki de bu marketler açılmazdı.